Salam YouTube. Bugün sizlere kalbinize dokunacak, sıcacık bir hikaye anlatacağım. Mektupsuz Postacı Ali'nin hikayesi. Ali, yılların emektarı, kasabanın sevilen yüzüydü. Her sabah heybesini doldurur, iyi kötü her haberi sahiplerine ulaştırırdı. Onun için her mektup, bir umut, bir sevinç ya da bir hüzün taşırdı. Ama bir ev vardı ki, Ali'nin aklını hep kurcalardı. O evden ne zaman bir mektup alsa, zarf hep bomboş olurdu. Ali, haftalarca, aylarca bu duruma bir anlam veremedi. Zarfın üzerinde ne bir pul, ne de bir adres olurdu. Sadece alıcının adı yazılıydı, o kadar. İlk başlarda bir çocuk şakası sandı. Sonra bir unutkanlık olduğunu düşündü. Ama bu boş zarflar o kadar düzenli geliyordu ki, artık bunun bir sırrı olduğuna emindi. İçindeki merak, her geçen gün daha da büyüyordu. Bu zarfın ardında nasıl bir hikaye vardı? Neden biri, hiç bitmeyen bir sabırla boş mektuplar yolluyordu? Bir gün Ali dayanamadı. Kapıyı her zamanki gibi evin hanımı açmıştı. Yüzünde her zamanki gibi hüzünlü ama bir o kadar da nazik bir tebessüm vardı. Ali, elindeki boş zarfı kadına uzatırken cesaretini topladı ve nazik bir sesle sordu. Hanımefendi, affınıza sığınarak bir şey sorabilir miyim? Aylardır sizin evinizden bu boş zarfları alıyorum. İçinde ne bir mektup ne de bir not var. Merakımı mazur görün ama bunun sebebini gerçekten çok merak ediyorum. Kadın, Ali'nin sorusu karşısında şaşırmadı. Aksine, yüzündeki hüzünlü tebessüm daha da derinleşti. Gözleri uzaklara daldı, sanki geçmişe bir yolculuk yapıyordu. Ah be Ali Bey, dedi usulca. O zarflar boş değil aslında. Onlar benim kalbimin en dolu hali. Ali, kadının bu cevabıyla daha da meraklanmıştı. Kadın devam etti. Benim sevdiğim adam, benim eşim. Okuma yazma bilmez. Yıllar önce gurbete çalışmaya gitti. Ona her hafta mektup yazarım. Ali şaşkınlıkla, ama içinde bir şey yok ki, diyecek oldu. Kadın gülümsedi. Bu sefer gözlerinin içi parlıyordu. Biliyorum, dedi. Ona kelimelerle bir şeyler yazamam. Ama o, her eline aldığı boş zarfta benim onu ne kadar çok sevdiğimi, onu ne kadar çok özlediğimi ve onu dört gözle beklediğimi hisseder. Benim için önemli olan da bu. Benim sevgimin kelimelere ihtiyacı yok. O, benim kalbimin sesini duyar. Ali, duydukları karşısında donup kalmıştı. Bir anlığına ne diyeceğini bilemedi. Yıllardır taşıdığı o boş zarfların aslında ne kadar dolu olduğunu o an anladı. Onlar sadece kağıt parçası değil, bir kadının tüm sevgisini, özlemini ve sadakatini sığdırdığı birer kalp atışıydı. Ali'nin gözleri doldu. Sevginin, okuma yazma bilmeye, süslü kelimelere ihtiyaç duymadığını o gün bir kez daha anladı.
Gerçek sevgi, bazen en sessiz, en boş görünen anlarda bile en güçlü şekilde hissedilebilirdi. O günden sonra Ali, o evden aldığı her boş zarfı daha bir özenle, daha bir saygıyla taşıdı. Artık biliyordu ki, heybesindeki en ağır, en anlamlı mektup, aslında o bomboş görünen zarftı. Bu hikaye bize şunu gösteriyor. Bazen sevgimizi ifade etmek için büyük kelimelere, pahalı hediyelere ihtiyacımız yoktur. Samimi bir bakış, içten bir tebessüm ve kalpten gelen bir his, en süslü cümlelerden bile daha değerlidir. Çünkü sevgi, gözle görülmez, elle tutulmaz, o sadece kalple hissedilir. Hayatın koşuşturmacası içinde sevdiklerimize onları ne kadar çok sevdiğimizi söylemeyi, hissettirmeyi unutabiliyoruz. Belki de hepimizin bir boş zarfı olmalı. Kelimelerin yetmediği yerde kalbimizin konuşmasına izin verdiğimizi anlar. Unutmayın, en değerli mesajlar her zaman yazıyla yazılmaz. Bazen en büyük aşklar, en sessiz anlarda yaşanır. Bu güzel hikayeyi dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım bu hikaye sizin de kalbinize dokunmuştur. Böyle anlamlı ve içten hikayelerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda bu hikayenin size neler hissettirdiğini paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.